BloombergHT.com tarafından hazırlanan haber bültenine hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı Erdoğan ile Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden arasında Roma'da Ekim'de gerçekleştirilen görüşmede varılan uzlaşı uyarınca Türkiye-Amerika arasında stratejik mekanizma Ankara'da başlatıldı. Amerika ve Avrupa Birliği Rusya'ya yeni yaptırımlar açıklamaya hazırlanıyor. Biden, Putin'in savaş suçları nedeniyle yargılanması çağrısında bulundu. Rusya'da 44,1 ile Mart'ta daralmaya işaret eden imalat PMI sonrası Goldman Sachs ve EBRD bu yıl ülke ekonomisinin %10 daralacağını öngördü. IIF %15, Capital Economics'te %12 daralma bekliyor. Elon Musk Twitter'da %9,2 pasif hisse alımıyla en büyük hissedar konumuna erişti. Hisse %27 yükseldi. Amerikan borsaları da artıda kapandı. Hong Kong ve Çin'de piyasalar tatil. Avustralya Merkez Bankası faizi beklendiği gibi %0,10'da bıraktı. Açık olan Asya borsaları yükseliyor. Amerikan vadeliler yatay eksi. 20 yılın zirvesinde açıklanan enflasyon sonrası dolar TL 14.69, euro TL 16.12'den işlem görüyor. Parite 1.0970. Spot altın 1929, Amerikan ham petrol 104,5, Brent ise 109 dolardan alıcı buluyor. Amerikan verim eğrisinde 2 yıllık 10 yıllığın, 5 yıllıkta 30 yılın üzerinde faiz ödüyor. Bugün içeride fiyat gelişmeleri raporu ve reel efektif döviz kurunu takip ediyoruz. Amerika'da hizmet PMI ve Fed Guvernörü Lael Brainard'ın konuşması ajandada öne çıkıyor.